Bu fındık ağacı ne yüz yıllık, ne bin yıllık, ne iki bin yıllık. Milattan öncesine ait bu topraklarda binlerce yıldan beri yetişen bir fındık. Şimdi bu fındık yerine bakın şu bilgiyi de vereyim. Bu fındığı böyle büyür. Bunun adına biz temli deriz. Bu büyür, yaşlananı yaşlanır, yeniden çıkar. Bu şekilde bu ocak yüz yıldan fazla devam eder. Sonrasında da siz bunu alırsınız ki ben elli yılda bir değiştirilmesini öneririm bu ocakların. Yeni çıkan bir buradan eskini yani fidanı alırsınız. Başka bir yere ekersiniz. Böylelikle bunu sıfırlamış olursunuz. Bu fındık hiçbir şekilde dışa bağlı olmadan, yani ne ekonomik ne de fiziksel olarak bağlı olmadan binlerce yıl bu zamana geldiği gibi devam eder. Şimdi ne yaptılar? Daha doğrusu ne yapmaya çalışıyorlar? Corylus colurna diye bir ağaç var. Fındığa benzer bir ağaç. Artık diyorlar ki siz bu fındıkları böyle bu şekilde üretmeyin. Biz bunu bu ağaca aşılayalım. Bu ağacı aşıladıktan sonra da size satalım. Sizler bunu ekin. Fındık çiftçilerine de bunu satmaya başladılar. Bunu size şöyle anlatabilirim, şöyle tarif edebilirim. Kabağa karpuz aşıladılar. Karpuzlarını beğeniyor musunuz? Yani fikriniz nedir? Aynı olayı fındığın başına getiriyorlar dostlarım ve bunun uğruna bu binlerce yıllık ağaçlar e, sökülüp bunların yerine bunların ekilmesi, dikilmesi tavsiye ediliyor. Ben görüş bildirmeyeceğim. Bu konuda sizlerin görüşlerini merak ediyorum.